Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bugün F O M C tutanakları açıklanacak. Gözler gene Powell'da ve vereceği mesajlarda olacak. Dün e, Nasdaq endeksinde bir düşüş vardı. Lakin Bitcoin hafif yukarıda kapattı. E, ama otuz bin yedi yüz elli hatta otuz bir K'daki dirence oraya kadar yükselemedi. Hal böyle olunca dar bir bant içinde hareket ediyor. Opsiyonların da ima ettiği seviyelere baktığımızda daha düşük seviyelerde olma ihtimali, daha düşük seviyelere doğru gerileme ihtimalimiz yüksek. Bu yarın için olan veri. otuz K dediğim gibi çok zor. Lakin e, her ne kadar zorlamaya çalışıyor olsa da otuz bir otuz iki yukarı yönlü hareketin kısıtlı olduğu, aşağı yönlü harekette ise satış baskısını görebiliyoruz. Bugün için baktığımızda ise görece dengeli bir seyir bulunmakla beraber dediğim gibi yani sürecin e, gidişatı anlamında yukarı yönlü gitme isteğinin sınırlı olması sebebiyle aşağı yönlü hareketi görme ihtimalimiz daha yüksek gibi duruyor. Talep tarafında, yani risk iştahı tarafında zaten oldukça düşük seviyelerdeyiz. Dün on iki idi, bugün on birde. Lakin arz tarafı da satış baskısını destekliyor arkadaşlar. Yani üç günlük bir arzda azalış vardı. Lakin bu üç günün toplamı kadar neredeyse dün itibariyle arzda artış oldu. Bunun devamında ise satışın daha da derinleşme potansiyeli oldukça yüksek. Şimdi aşağıya doğru arkadaşlar baktığımızda yani genel itibariyle şu an piyasada tabii bir şey var. Yani on yıllıklara falan da baktım ben arkadaşlar tahvil piyasasında hani ne oluyor ne bitiyor diye. Uzunlara girişler var, kısalara ise satışlar var. Yani Nasdaq tarafındaki trend gene keza öyle aşağıya doğru bir düşüş trendi devam ediyor. Her ne kadar Bitcoin dün itibariyle ayrışmaya çalışıyor olsa da yani genel Bollinger'in altındayız. Biz muhtemelen aşağı taraflarda dokuz bin sekiz yüz seviyelere kadar düşme potansiyelimiz var. Yani bu sürecin de tabii Amerika'daki veriler her ne kadar beklenildiği kadar iyi gel- gelmiyor olsa da e, umulan kadar diyeyim, piyasada işte sıkılaşmanın önüne geçmek isteyen bazı yorumcular ve işte buna muhalif olan bazı yorumcular var. Onların istediği derecede de kötü gelmiyor. Hal böyle olunca da açıkçası çok böyle e, F E D'de bir söylem değişikliğini görmemiz şu aşamada zor gibi. Hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Mana için on altı sıfır dört desteği, yirmi yetmiş beş, yirmi altmış altı birinci direnci, ikinci direnci ise yirmi bir yetmiş beş. E N J'ye geldiğimizde arkadaşlar dokuz destek, on dört elli dört direnç. F T M'ye geldiğimizde altı elli altı desteği, yedi doksan iki direnci. S L P'ye geldiğimizde arkadaşlar bunu biraz daha indirmemiz lazım. sıfır nokta sıfır dokuz desteği, sıfır on direnci. Loopring'e geldiğimizde arkadaşlar sekiz altmış yedi destek, on altmış bir direnç. Buradaki trend çizgisi de dokuz kırk altıda. O da bir destek oluşturuyor şu aşamada. bir sıfır üç gala için destek, bir kırk altı direnci. Dent'e geldiğimizde arkadaşlar şunu biraz açalım tekrardan. sıfır nokta sıfır on dört destek. Yukarıda birinci direnci sıfır nokta sıfır yirmide, sonrasında ise sıfır nokta sıfır yirmi iki. Son olarak S H I B'e geldiğimizde arkadaşlar bunu da tekrar düzeltelim. beş yaparsak bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar burada da üç sıfır on dört seksen on beş diyelim desteği. Yukarıda ise üç sıfır yirmi yirmi bir direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.